Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ratatouille tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için bir tane soğan, 4 diş sarımsak rondoda çektim. 3 tane domates dilimledim ve rondoda çekiyorum. Çektiğim tüm malzemeleri tavanın içerisine aldım. Ocağı açtım. Üzerine biraz sıvı yağ gezdirip bu karışımı güzelce pişiriyorum. Eğer isterseniz biber de ekleyebilirsiniz. Benim elimde biber olmadığı için ben kullanmadım. Tuzunu ekledim. Suyunu bırakıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu çekti. Artık sosumuz hazır. 2 tane kabak, 3 tane patlıcan, 4 tane de küçük boy patates, 3 tane de domates kullanıyorum. Hepsini güzelce tuzlayıp yağladım. İnce ince dilimledim. Mutlaka incecik dilimleyin. Hazırladığım sosu yuvarlak borcamın dibine yerleştirdim. Güzelce yaydım. Şimdi sebzelerimi diziyorum. Bir tane kabak, bir tane patlıcan, bir tane patates ve domates olmak üzere hepsinden böyle üst üste gelecek şekilde diziyorum. Bir kısmı açıkta kalacak şekilde videoda görüldüğü gibi dizip hazırlıyorum. Bu tarifi böyle evinizde kalan sebzelerle yapabilirsiniz. Elinizdeki sebzeleri değerlendirebileceğiniz çok güzel bir tarif. Sebzeleri dizmeye devam ediyorum. Bütün sebzeleri dizdim. Kalan sebzelerimi de kızarttım. Sosu hazırladığım tavaya biraz sıvı yağ ve biraz da kekik aldım. Karıştırıp sebzelerin üzerine sürüyorum. Sebzelerimi biraz daha lezzetlendirmek istiyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verdim. 25 dakika pişirdim. Zaten sebzelerimiz çok ince olduğu için çok çabuk pişiyor. 25 dakikada benim ratatouille tarifim hazır oldu.
Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. İsterseniz ılık olarak da servis edebilirsiniz. Zeytinyağlı olduğu için çok da sıcak servis etmenize gerek yok. Ama sıcak sıcak güzel oluyor. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın zaten incecik kestik. O yüzden pişmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Mutlaka incecik kesin. Aynı şekilde patates de çok güzel bir şekilde pişmiş. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.